Uyanın ey ümmeti Muhammed, uyanın dünya insanlığı. Dünyanın, bakın buraya dikkat edin. Dünyanın gayri safili hasılasının dünyanın %80'ini 2500 tane insan ve 2500 tane insanın şirketler topluluğu yiyor. Bir dünya düşünün, bu dünyanın kazandığı yeraltı ve yerüstü zenginliklerinin %80'ini 2500 kişinin sahip olduğu şirketlerde. Hangi demokrasiden bahsediyorsunuz siz? Hangi çoğunluğun idaresinden bahsediyorsunuz? Ne çoğunluğu? Dünyayı ikiye bölmüşler. Bir tarafta İngilizlerin Rockefeller'ı bilmem nesi, bir tarafta da Amerika'nın bilmem neleri, bilmem ne ailesi. Birisi İngiliz kraliyet ailesinin gölgesinin altında devlet olarak, birisi de Amerikan devletinin gölgesinin altında. Geri kalan kumda çelik çomak oynasın. Bakın geri kalan kumda çelik çomak oynasın. Biz de oturmuşuz dincilik oynuyoruz biz. Yok İslam mı, yok Hristiyan mı, yok İsevi mi, yok Musevi mi, yok kahrolsun Yahudiler, yok kahrolsun Hristiyanlar. Geç kardeşim, sen kahrolsun 2500 tane şahıs diyebiliyor musun? Hayır. Devletleri sömüren, dünyanın altını üstünü sömüren, bu komple dünyaya zulmeden, komple dünyadaki emperyalizmin ana beyni, ana kalbi bu 2000-2500 insan ve bunların şirketleri. Biz oturuyoruz burada, havanda su dövüyoruz. Yok X parti mi iktidara gelsin, yok Y parti mi iktidara gelsin. Hangisi gelirse gelsin, ya birisi Amerikan devletiyle ortak çalışacak ya da İngiliz devletiyle ortak çalışacak. Ne yapacak ki başka? Yoksa devlet diye bir şey bırakmazlar, yıkıverirler orta yerde.